Merhabalar. Bugün e, bir yemek videosu çekeyim istedim. Karantina dönemindeyiz malum. Maalesef hepimiz evlerimizdeyiz. E, Ben de evimdeyim. E, Bu dönemde çeşitli çeşitli yemekler yapılıyor tabii. Dışarıdan söylemeyi tercih etmiyorum ben. Evde yapıyorum. E, mutfağımız da bu. Küçük ama kullanışlı. Bazı karavan modellerinde şey var. E, fırın var. Benimkinde fırın yoktu. Sonra belki taktırabilirim. Düşünüyorum. Bugün sebzeli pilav ve tavuk sote yapayım istedim. Hem e, bir video yüklemiş olalım. Hem de karavanda nasıl yemek yapılıyor merak edenler için bir video çekmiş olayım. Şimdi ön hazırlığını yaptım ben. E, et suyu kullanıyorum, bulyon. Böyle sıcak suda eritiyorum. Şimdi böyle pirincimi de dinlenmeye bıraktım sıcak suyla. Biraz dinlensin. Ya ben tariflerimi şey olarak yapmayacağım. Yapmıyorum da yani. Büyük ihtimalle de böyle devam edecek. Yaparsam, yemek videosu yüklersem. İşte iki bardak pirince işte bir tatlı kaşığı yağ falan gibi değil. Ben göz kararı yapıyorum. Böyle göz kararı pirincimi koydum. Dinlenmeye bıraktım. Et suyumu da dediğim gibi böyle sıcak suda eritip hazır hale getirdim. Şimdi e, sebzeli pilavı ben hazır garnitürle yapıyorum. Öyle tercih ediyorum. Hemen bunu da tabii biraz önce söylediğim gibi göz kararı olacak. Bir sudan geçirip kendi suyunu akıttıktan sonra bunu da böyle dinlenmeye bırakacağım. Pilavımın hazırlıkları bitti sayılır. Tencereyi de koyayım. Sonra da tavuk sotenin hazırlıklarına başlayacağım. Ama önce pilavı yapacağım, pişirmeye başlayacağım. Dinlenmeye geçtiği zaman tavuk soteyi hazırlamaya başlayacağım. Ellerimizi güzelce sabunluyoruz. Güzelce yani dezenfekte ediyoruz. Sonra tavuk sotenin hazırlıklarına başlıyoruz efendim. Hadi bakalım.
Ee, tavuk göğsü, domates kabuğunu soydum, sarımsak, soğan, kırmızı biber, yeşil biber, salça, biraz dolaptan domates rendesi de koyacağım. Kekik, pul biber ve tuz, bir de sıvı yağ. Şimdi böyle kuşbaşı kesiyorum tavuk göğsünü. Sonra da domateslerimizi küp küp doğruyorum. Sonra biberlerimi küp küp doğrayacağım. Soğanlarımı da aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Domatesimizi, sarımsağımızı, soğanımızı, biberimizi, her şeyimizi doğradık. Şimdi pirincimi süzüyorum. Pirinç böyle altını kısalım biraz, kısık ateşte. Pirinç yağla iyi yedirilirse yapış yapış olmuyor. Tane tane oluyor. Benim rahmetli annemden, ablamdan gördüğüm, duyduğum, bildiğim ve sonrasında deneyimlediğim. Biraz tuz atıyorum. Böyle dediğim gibi kavuruyorum biraz pilavı. Ya biraz sanki fazla koydum ama artık yapacak bir şey yok. Böyle. Sonra efendim garnitürünü atıyorum.
Pilav aslında çok basit ve yemesi güzel bir yemek bence. Tabii ki seven sevmeyen var. Ama sebzeli pilav bence çok yapımı pratik, kolay ve hop. Sonra da ılık suyla gevşettiğimiz et suyunu döküyoruz. Bu demini alırken sonra da su dolduracağız. Şimdi hemen sonra da biraz seviyesi pirinçten yüksek olana kadar su dolduruyoruz. Şu kalan pirinçleri de koyalım. Şöyle yayalım. Altını da kısıyoruz. Ortalayalım. Kısık ateşte pilavımız demleniyor efendim. Şimdi de tavuk sotenin yapımına geçiyoruz. Kuşbaşı yaptığımız göğüs parçalarını hiç su koymadan böyle kendi suyunda pişireceğiz, kavuracağız. Böyle hiç yağ atmadan, gördüğünüz üzere zaten kuşbaşı olduğu için hemen suyunu salarak pişecek bu. Arada pilavımıza bakıyoruz. O güzel pişiyor, suyunu çekiyor. beş dakika, belki biraz daha fazla böyle üstünü kapatıp arada da karıştırarak tavuk göğüslerimiz güzelce pişti. Pişmeye devam ediyor. E, aynı zamanda da biraz sohbet edelim. Yani zevke göre değişiyor tabii. Herkes istediği yemeği yapabilir. Ya sonuçta ocağınız var. İşte üçlü bir ocak e, sistemi var. Ondan sonra işte lavabonuz, mutfağımız var yani. Bir fırınımız eksik dediğim gibi. E, fırında yap-, daha güzel şeyler de yapılabilir tabii ki. Artık o sonraya. Sonraki level'lar onlar. E, tatlı da yapılıyor. Yani dediğim gibi zevke göre işte Hamburger yapıyorum, sosisli yapıyorum, portakal yiyorum, mandalin yiyorum <laughs> gibi ee, çeşit çeşit yemekler yapıyorum. Seviyorum yemek yapmayı. Dışarıdan söylemek yerine kendim hem daha sağlıklı, hem daha hijyenik, hem daha keyifli. Yemek yapmak daha ayrı bir keyif veriyor. Şimdi tavuklarımız pişti. Şimdi sıra geldi. Soğan ve sarımsağımızı atıyoruz. Bunu buradan böyle elimiz bir yerimiz yanmadan alıyoruz. Sonra yağımızı da döküyoruz. Böyle soğanla sarımsakla birlikte tavuk göğüslerimizi kavurmaya devam ediyoruz. Altını biraz alevleyelim. Biraz pişsin. Karavanda yaşamak güzel, keyifli. Sohbetleri, muhabbetleri de güzel oluyormuş. Şimdi burada yaşadığım yerde e, iki dostlarımla bunu kısa zamanda anladım. Ve kamp yerlerine gidip yazın gezdikçe, özellikle karavan parklarına gidip oradaki dostlukların da çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Paylaşımlar, sohbetler, muhabbetler. Yani biz aslında öyle insanlar olduğumuz için gelenek, görenek, örf adetlerimizde çok misafirperver, konuksever insanlar olduğumuz için bu, yani ben öyle bir yerde büyüdüm. İzmit'te büyüdüm. Mahalle kültüründe büyüdüm. İşte biri bir şey pişirdiği zaman, biri bir şey yaptığı zaman, işte bayramlarda, seyranlarda, onun dışında e, yemekler yapıldığında değil de böyle işte özel, ne bileyim, yufkalar açılırdı toplanıp işte beraber rahmetli annem komşularla salçaları öyle yaparlardı. İşte tarhanaları öyle yaparlardı. Daha bir samimi ortam vardı. Şimdi tabii apartman hayatına, apartman kültürüne geçilince o biraz uzaklaştı. Yani sanırım en kötü durumlardan bir tanesi, yani aynı apartmanda oturup insanların iki alt katındaki oturanı tanımıyor olması ya da gördüğünde bir günaydın merhaba demiyor olması, bunlar üzücü şeyler. Bence bunlara dikkat edin ya. Selam vermek, sohbet etmek, bir günaydın demek, bir merhaba demek. Kimse bir şey kaybetmez bundan yani. O yüzden bu kültür güzel oluyor. Soğanlarımız güzelce pişiyor.
Şimdi biraz altını kıstık. Şimdi biberlerimi de atıyorum. Pilavıma da bakıyorum. Suyunu çekmiş gördüğünüz üzere. Altını kapattım. Pilavımız oldu efendim. Soğuyacak biraz. Demlenecek kendi halinde. Şimdi baharatlarımı da atıyorum. Kekik, nane, tuz. Şöyle güzel. Oh. Kekiğin çok güzel bir kokusu var. Yani biber de, pul biber de çok güzel bir tat veriyor. Biberler de güzelce pişti. Şimdi rendelenmiş domates ve küp küp doğradığımız domateslerle birlikte salçamızı da atıyoruz. Su atıyoruz. Şöyle şunları da kaldıralım. Gördüğünüz üzere bütün malzemelerimiz bitti. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Sonra üzerini kapatıp pişmesi için bekleyeceğiz efendim. Ve böylece altını da kısıyorum. Biraz piştikten sonra tavuk sotemiz de hazır. Evet, yemeğimiz önümüze geldi. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Karavanda yemek durumu bu efendim. Ee, çok da güzel kokuyor. Umarım siz de güzel yemekler yapıyorsunuzdur.
Tavuk sote ve sebzeli pilav, yoğurt, yanında da buz gibi su. Güzel dörtlü. Bana şimdilik afiyet olsun. Elimden geldiğince dediğim gibi anlatmaya çalıştım. Takipte kalırsanız, abone olursanız, e, elimden geldiğince böyle her hafta video koymaya çalışıyorum. Ne olur evde kalın. Bu bizim kendimizin sağlığı için önemli bir şey. Lütfen evde kalın. Kendinize iyi davranın.